Ben bakarım. Ali?
Merhaba. Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın ama Seher'le görüşebilir miyim?
Evde yok.
Lütfen sadece 5 dakika.
Gerçekten yok. Ama olsaydı da zaten görüşmenize izin vermezdi.
Neden?
Kızıma verdiğin zarar yetmedi mi?
Ben Seher'e bile isteye hiçbir şekilde zarar vermem. Evet, haklısınız çünkü ikimizin başına gelen olaylar kesinlikle talihsizlik.
Esas talihsizlik ne biliyor musun? Senin benim kızımın hayatına girmen. Şimdi defol git buradan.
İyi günler.
Kim gelmiş anne?
Mehtap uğradı da iş çıkışı öyle 5 dakika kapıda. Seher, düşünme artık bu çocuğu. Tamam mı kızım? Bak söylemiş. Bitti demiş çocuk. Sen de bitir kafanda.
Ya evet anne ama ben anlamıyorum. Ben gerçekten anlamıyorum. Yani o yazdıkları... Keşke yüzüme söyleseydi. Keşke bütün o yazdıklarını yüzüme söyleseydi o zaman.
Seher'cim neyi anlamıyorsun? Yani çocuk bitti demiş işte. Ha yazmış, ha söylemiş, ne fark eder? İstemiyor çocuk seni.